Bu hikayede anlatılan olaylar iddiaya göre gerçek hayatta yaşanmış ve tanıklarının anlatımlarıyla günümüze ulaşmıştır. Gözlerimi yavaşça açtığımda gri bulutların gökyüzünü kapladığını gördüm. Şehrin puslu havası içime oturmuştu sanki. Bir süredir garip bir huzursuzluk vardı içimde. Belki de bu duygunun sebebi yakında hayatımı değiştirecek olayların beni beklediğini hissetmemdi. Benim adım Elif. Üniversite son sınıfta okuyorum. Hayatım boyunca hedeflerimden şaşmadım. Öğretmenlerimin gözdesi, arkadaşlarımın güvenilir kızıydım. Ama bazen hayatın planları bizim planlarımızın önüne geçiyor. Bir gün okuldan eve dönerken telefonum çaldı. Ekranda yazan ismi görünce yüzümde istemsiz bir gülümseme belirdi. Kerem, üç yıldır hayatımda olan sevdiğim adam. Telefonu açtığımda sesi her zamanki gibi sakindi ama bir şeylerin yolunda gitmediğini anlamak zor olmadı. Bugün konuşmamız lazım dedi. İçimde garip bir sıkıntı oluştu. Tamam dedim. Akşam bir kafede buluştuk. Mekan kalabalıktı ama biz iki yabancı gibi sessizdik. Kerem elini masaya koydu. Parmağındaki yüzük ışığıyla gözümü aldı. O yüzüğe baktıkça içimden bir şeyler kopuyordu. Elif dedi. Son zamanlarda tuhaf şeyler oluyor. Geceleri uyuyamıyorum. Sanki biri beni izliyor. Annem de huzursuz. Sürekli kötü şeyler göreceğimizi söylüyor. Başımı kaldırdım. Gözlerindeki endişeyi gördüm. Kerem, sen böyle şeylere inanmazsın dedim. Gülümsemeye çalışarak. Ben inanmasam bile yaşadıklarımı inkar edemem dedi. O anda içimden geçenleri anlatamazdım. Çünkü ben de bir süredir aynı huzursuzluğu hissediyordum. Evde yalnızken fısıltılar duyar gibi oluyor. Aynalarda kendimi yabancı bakışlarla yakalıyordum. Ama bunları ona söylesem daha da gerilirdi. Konuşmamız uzun sürmedi. Kerem'in annesinin bu konulara aşırı inandığını biliyordum. Onun vesveseleri oğluna da sirayet etmişti. Masadan kalkarken bana öyle bir baktı ki sanki aramızdaki bağ zayıflamaya başlamıştı. Eve dönerken yağmur başlamıştı. Sokak lambalarının altında ıslanan kaldırımlara bakarken içimde büyüyen korkuyu bastırmaya çalışıyordum. Ama derinlerde bir his bunun sadece bir başlangıç olduğunu söylüyordu. O gece uyumak neredeyse imkansızdı. Gözlerimi kapattığım anda garip görüntüler beliriyordu zihnimde. Siyah gölgeler, fısıldayan sesler, bir şeylerin beni izlediği duygusu. Sabah olduğunda göz altlarım morarmıştı. Aynaya baktığımda kendi yüzümü bile tanıyamadım.
Artık biliyordum. Hayatım sıradan bir öğrencinin hayatı olmaktan çıkmak üzereydi. Ve bunun sebebi sadece Kerem değil, görünmeyen başka güçlerdi. Kerem'le buluşmamızdan birkaç gün geçmişti. İçimdeki huzursuzluk her geçen gün daha da büyüyordu. Derslerime odaklanamıyor, geceleri uyuyamıyordum. Telefonuma baktığımda ondan hiçbir mesaj yoktu. Normalde her gün arayan, mesaj atan Kerem sessizliğe bürünmüştü. Bu sessizlik beni daha da tedirgin ediyordu. Sonunda dayanamayıp ben aradım. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra açıldı. Sesi yorgun ve gergindi. Elif, şu an konuşamayacağım dedi. Kerem, ne oluyor? Günlerdir aramıyorsun. Bir şey mi oldu? Sonra anlatırım. Lütfen biraz anlayış göster. Telefon kapanınca beynimde binlerce soru dolaşmaya başladı. Neyin peşindeydi? Benden uzaklaşmak için bahane mi uyduruyordu? Yoksa gerçekten bir şeyler mi oluyordu? O gece odamda tek başıma otururken pencereden dışarıya baktım. Sokak karanlıktı. Rüzgar dalları sağa sola savruluyordu. Tam o anda penceremin camında buharla çizilmiş bir iz fark ettim. İçimdeki kan dondu. Çünkü o iz bir el şeklindeydi. Evde benden başka kimse yoktu. Camı sildim ama iz geçmedi. Daha da garibi, el izinin yanında bir cümle belirdi. Biz buradayız. Nefesim kesildi. Geriye doğru sendeledim. Mantıklı bir açıklama arıyordum ama bulamıyordum. Telefonumu elime alıp annemi aramak istedim. Ama sonra vazgeçtim. Onu korkutmaya hakkım yoktu. İçimdeki tek düşünce bir an önce buradan uzaklaşmaktı. Ama nereye gidecektim? Sabah olana kadar ışıkları kapatmadım. Uyumaya çalıştım ama gözlerimi kapattığım an zihnimde garip görüntüler beliriyordu. Yüzünü seçemediğim karanlık varlıklar, Kerem'in çığlık çığlığa bir ormanda koştuğu anlar, sanki bana bir şeyler anlatmaya çalışıyorlardı. Ertesi gün okula gittim. Arkadaşlarım ne kadar solgun göründüğümü fark etti. Birkaç kişi iyi misin diye sordu ama sadece gülümsedim. Onlara yaşadıklarımı anlatmam mümkün değildi. Kim inanırdı ki? Öğle arasında telefonum çaldı. Arayan Kerem'di. Telaşla açtım. Elif, akşam buluşmamız lazım dedi hızlıca. Tamam ama ne oluyor? Anlatacağım. Sakın kimseye söyleme. Sesi titriyordu. Bu, daha önce hiç duymadığım bir tonda bir korkuyu barındırıyordu. İçimdeki merak ve korku daha da büyüdü. Akşam için sözleştik. Gün boyu derste otursam da aklım tamamen Kerem'deydi. Ne anlatacaktı? Onu bu hale getiren şey neydi? Saatler geçmek bilmedi. Sonunda akşam oldu ve buluşacağımız kafeye gittim. Mekanda pek kimse yoktu. Kerem geldiğinde yüzü solgundu. Gözlerinin altı morarmıştı. Ellerinin titrediğini fark ettim. Elif dedi, derin bir nefes alarak. Bize her şeyi yapıyorlar. Ne demek istediğini anlamadım. Kim yapıyor Kerem?
Annemin eski düşmanları ya da belki ondan da ötesi. Geceleri sesler duyuyorum. Aynalarda yüzler görüyorum. Annem bir hocaya gitti. Onlar bunun sıradan bir şey olmadığını söyledi. Boğazım kurudu. Çünkü ben de benzer şeyler yaşıyordum. Ama bunu ona söyleyemedim. Kerem, belki de sadece stres, sınavlar, sorumluluklar dedim. Ama kendi sözlerime ben bile inanmadım. Başını iki yana salladı. Hayır Elif, bu çok daha büyük bir şey. Ve sadece beni değil, seni de istiyorlar. O an kalbim duracak gibi oldu. Dudaklarımdan tek kelime dökülebildi. Ne demek istiyorsun? Kerem gözlerimin içine baktı. Dudaklarından dökülen sözler hayatımı tamamen değiştirecekti. Annem söyledi. Onlar seni seçti. Kerem'in sözleri beynimde yankılanıyordu. Onlar seni seçti. Ne demekti bu? Neden ben? Sesim titreyerek sordum. Kerem, bu bir şaka mı? Başını iki yana salladı. Gözlerinde öyle bir korku vardı ki bunun şaka olmadığını anladım. Keşke öyle olsaydı. Elif, annemle konuştum. Hoca bu işin çok eskiye dayandığını söyledi. Ailelerimizin geçmişinden gelen bir bağ varmış ve bu bağ yüzünden seni istiyorlar. Sanki biri kalbimi sıkıyordu. İçimde bir panik dalgası yükseldi. Kim bunlar? Neden ben? Kerem derin bir nefes aldı. Sesi kısık ve titrekti. Bilmiyorum. Annem bana her şeyi anlatmıyor. Sadece seni korumam gerektiğini söylüyor. Ama Elif, bu şeyler insana benzeyen varlıklar değil, görünmeyen ama her yerde olan bir şey. Boğazım düğümlendi. Daha dün penceremde gördüğüm o el izini düşündüm. Biz buradayız yazısını. Anlatmalı mıydım? Hayır, şimdi değil. Onu daha da korkutmak istemiyordum. Kerem'le konuşmamızın ardından eve döndüm. Yolda bile içimde bir huzursuzluk vardı. Sanki biri beni izliyordu. Etrafa bakındım ama kimse yoktu. Eve girer girmez kapıyı kilitledim. Işıkları açtım. Derin bir nefes alıp kendimi yatağa attım. Ama uyku mümkün değildi. Telefonuma bir bildirim geldi. Açtım. Bir fotoğraf. Gönderen yok. Numara yok. Sadece bir fotoğraf. Fotoğrafta ben vardım. O an giydiğim kıyafetlerle odamda oturuyordum. Fotoğraf sanki tam o an çekilmişti. Kalbim deli gibi atmaya başladı. Hemen pencereye koştum. Perdeleri kapattım. Nefesim hızlandı. Elim ayağım titriyordu. O an telefon tekrar titredi. Bir mesaj. Biz seni seçtik. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Ellerimle ağzımı kapattım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Telefonu kapatıp yatağın altına sakladım. Sonra battaniyenin altına girdim. Saatlerce öylece kaldım. Gözlerim kapanırken zihnimde tek bir soru vardı. Benden ne istiyorlar? Sabah olduğunda soluğu annemde aldım. Her şeyi anlatmadım ama Kerem'le ilgili bazı şeylerden bahsettim. Annem endişelendi. Kızım, bu çocukla aranızı fazla karıştırma. Sana zarar gelsin istemem dedi.
Ama artık çok geçti. Bu işin içinde sadece ben ve Kerem yoktuk. Daha karanlık bir şey vardı. Akşamüstü Kerem aradı. Sesi telaşlıydı. Elif, annem seni eve çağırıyor. Önemli bir şey söyleyecek. Gelmen lazım. Gitmek istemedim. İçimde kötü bir his vardı. Ama Kerem'in sesindeki panik beni harekete geçirdi. Onların evine girdiğimde havadaki ağırlığı hissettim. Salon loştu. Kerem'in annesi koltukta oturuyordu. Gözleri kızarmış, yüzü solgundu. Beni görünce yavaşça ayağa kalktı. Elif, seninle konuşmam lazım dedi. Oturmamı işaret etti. Ellerimi sıkıca tuttu. Soğuktu. Buz gibiydi. Kızım, sana yapılan sıradan bir şey değil. Bu, cinlerle yapılan bir anlaşmanın sonucu. O anlaşma yıllar önce bizim ailemizle başladı. Şimdi bedel ödeniyor. Şok olmuştum. Sanki beynim durdu. Ne anlaşması diyebildim sadece. Ben gençken büyük bir hata yaptım dedi Kerem'in annesi. Gözlerinden yaşlar süzülürken çocuğum olsun diye bir yola girdim. O yolda bana yardım edenler aslında şeytanın dostlarıydı. Şimdi onlar bedel istiyor ve seni seçtiler. Dizlerimin bağı çözüldü. Gözlerim karardı. Nefesim kesildi. Kerem koşup beni tuttu. Ama o an tek düşündüğüm şey, ben nasıl bir oyunun içine düştüm. Kerem'in annesinin söyledikleri beynimde dönüp duruyordu. Cinlerle yapılan bir anlaşma, bedel ve bu bedel ben olacaktım. Kerem yanımda çaresizce yüzüme bakıyordu. Onun gözlerinde bile korku vardı. Dudaklarım titredi. Boğazımdan güçlükle bir ses çıktı. Ben ne yapacağım? Kerem'in annesi ellerimi sıkıca tuttu. Soğuk elleri iliklerime kadar ürpertti beni. Kızım korkma. Bir yol var. Bir hoca var. Yıllardır böyle şeylerle uğraşır ama bu kolay olmayacak. Onlar seni bırakmak istemiyor. Bu cümleyi tekrar duyunca içimde bir şeyler koptu. Gözlerimden yaşlar süzüldü. Sessizce ağlıyordum. Kerem yanıma gelip sarıldı. Elif, seni bu işten kurtaracağım. Söz veriyorum. Ertesi sabah yola çıktık. Hoca şehirden uzakta, dağ yamacında, küçük bir köyde yaşıyordu. Yol boyunca içimde bir sıkıntı vardı. Sanki bizi izleyen gözler vardı. Kerem sürekli aynadan arka koltuğa bakıyordu. Bir şey mi var diye sordum. Başını salladı ama yüzünden anladım. O da tedirgindi. Bir buçuk saatlik yolculuktan sonra hocanın evine vardık. Tahta kapının önünde durduk. Kerem kapıyı çaldı. İçeriden derin tok bir ses geldi. Buyurun gelin evladım. Kapı açıldı. Karşımızda uzun sakallı, beyaz sarıklı, yaşlı bir adam duruyordu. Gözleri o kadar keskin bakıyordu ki içimden geçenleri okuyormuş gibiydi. İçeri girdik. Ev ağır bir tütsü kokusuyla doluydu. Raflarda eski kitaplar, tavanlarda asılı muska ve dualar vardı. Hoca bize oturmamızı işaret etti. Sonra bana döndü.
Kızım, geçmiş olsun. Sana yapılan sıradan bir büyü değil. Bu kanla yapılan bir anlaşmanın bedeli. Ailenin değil, onların, onların kim olduğunu biliyor musunuz diye sordum. Hoca başını eğdi. Bu cin taifesinden çok eski, çok güçlü bir kavimden geliyor. Onlarla bir kez anlaşma yapılırsa geri dönüş zordur ama imkansız değildir. Ne yapmamız gerekiyor diye sordu Kerem sabırsızca. Hoca ağır ağır konuştu. Önce seni temizlememiz lazım kızım. Onların bağını koparacağız. Ama bunun bir bedeli olacak. Çok güçlü bir tören yapmam gerek. Bu sırada onlar da boş durmayacak. Seni korkutmaya, aklını karıştırmaya çalışacaklar. Sakın pes etme. Korkuya kapılırsan kaybederiz. Sözleri içime korku saldı. Ama başka çarem yoktu. Başımı salladım. Ne gerekiyorsa yapacağım dedim. Hoca dolaptan eski bir kitap çıkardı. Sararmış, sayfaları çevirdi. Arapça dualar, çizimler. Ardından bir muska hazırlamaya başladı. İçine yazılar yazdı. Düğümledi. Sonra bana uzattı. Bunu boynundan asla çıkarma. Bu sadece seni koruyacak. Ama gerçek temizlik töreninde burada olacağız. Hazır mısın? Evet dedim. Hoca bir odanın kapısını açtı. İçerisi karanlıktı. Duvarlarda ayetler yazılıydı. Köşelerde tütsüler yanıyordu. Odaya adım attığım anda sırtımdan soğuk bir rüzgar geçti. Tüylerim diken diken oldu. Kerem elimi tuttu sımsıkı. Yanındayım diye fısıldadı. Hoca yüksek sesle okumaya başladı. Dualar havada yankılanıyordu. İçimde garip bir basınç hissettim. Başım dönmeye başladı. Kalbim deli gibi atıyordu. Gözlerim kararıyordu. Bir an odanın köşesinde bir gölge gördüm. Siyah kıpırdayan bir şey. Bana doğru eğiliyordu. Çığlık atacak oldum ama sesim çıkmadı. Hoca daha yüksek sesle okumaya başladı. Gölge geri çekildi ama gitmedi. Sanki bana bakıyordu. Hoca okumayı bitirdiğinde ter içindeydim. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Kerem beni tuttu. Oturmama yardım etti. Hoca konuştu. Bu daha başlangıç kızım. Onlar seni kolay bırakmaz. Bundan sonra çok dikkatli olacaksın. Sakın yalnız kalma. Gece aynaya bakma. Ve en önemlisi, onlara seslenme. Evden çıktığımızda hava kararmıştı. Gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı. Arabaya bindik. Kerem direksiyona geçti ama ben arkamda bir şey varmış gibi hissediyordum. O an telefonum titredi. Cebimden çıkarıp baktım. Bir mesaj. Bizi durduramazsınız. Tüm vücudum buz kesti. Hocanın evinden çıktıktan sonra Kerem'le bir süre sessiz kaldık. Arabanın içinde sadece motorun uğultusu ve yağmurun cama vuran tıkırtısı vardı. Telefonumdaki mesaj hala ekrandaydı. Ellerim titriyordu. Kerem fark etti. Telefonu elimden aldı. Gözleri büyüdü. Bunu kim yazdı? Başımı iki yana salladım. Numarayı bilmiyorum ama. Ne ama? Kerem bu insan değil.
Cümlem havada asılı kaldı. Kerem cevap vermedi. Sadece direksiyona daha sıkı sarıldı. O an arabada hissettiğim o basınç nefesimi kesiyordu. Arkamı dönüp camdan dışarı baktım. Karanlığın içinde, yol kenarında bir şey gördüm. Uzun siyah bir silüet ama gözleri kıpkırmızıydı. Kerem dur diye bağırdım. Frene bastı. Araba kaydı. Kalbim ağzımdan çıkacak gibiydi. Yol bomboştu. Kerem bana baktı. Ne oldu? Bir şey, bir şey vardı orada. Gözlerim dolmuştu. O an anladım ki artık geri dönüş yoktu. Onlar peşimizi bırakmayacaktı. Eve vardığımızda saat gece yarısını geçmişti. Kerem beni zorla yatakta yatırdı. Dinlenmelisin dedi. Ama gözlerimi kapatamıyordum. Sanki biri kulağıma fısıldıyordu. Bir süre sonra uyuyakalmışım. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum ama aniden gözlerimi açtım. Odaya ay ışığı vuruyordu. Tavanda bir gölge hareket ediyordu. Kalkmak istedim. Kımıldayamadım. Sanki vücudum felç olmuştu. Gölge ağır ağır yatağının yanına geldi. Kalbim deli gibi atıyordu. Bir çift göz, simsiyah ve derin. Sonra bir ses zihnimde yankılandı. Bize gel, kurtuluş yok. Çığlık atmaya çalıştım ama boğazımdan ses çıkmadı. Gölge elini uzattı. Tam dokunacakken boynumdaki muska parladı. Aniden oda sarsıldı. Gölge geri çekildi. Derin bir nefesle hareket kabiliyetim geri geldi. Yatakta doğruldum. Ter içindeydim. Kerem oradaydı. Telaşla Elif ne oldu? Aynı. Yine geldi dedim titreyerek. Ertesi gün soluğu hocada aldık. Anlattıklarımı dinledikten sonra başını sallıyordu. Bunlar son çırpınışlar. Ama asıl töreni yapmadan kurtulamazsın. Yarın gece hazır ol. Çünkü o zaman onların kapısını tamamen kapatacağız. Tören için hazırlıklar başladı. Hoca büyük bir odanın ortasına tuzla daire çizdi. Köşelere tütsüler yerleştirdi. Ben dairenin ortasına oturdum. Hoca dualar okumaya başladı. Ses yükseldikçe odanın sıcaklığı düştü. Nefesim buhar oluyordu. Birden camlar zangırdadı. Işıklar söndü. Odanın dört köşesinde karanlık şekiller belirdi. Kendimi zor tuttum. Hoca avazı çıktığı kadar okumaya devam etti. Bir an yer sallandı. Karanlık şekillerden biri üzerime atılacak gibi oldu. Hoca bağırdı. Sakın daireden çıkma. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Muskam sanki ateş gibi yanıyordu. Dualar gittikçe hızlandı. Karanlık bir çığlık attı. Kulaklarımı yırttı. Her şey bir anda kesildi. Sessizlik. Ardından ağır bir koku yayıldı. Hoca derin nefes aldı. Alnındaki teri sildi. Bitti ama tamamen değil. Bir ihtimal daha var. Çok dikkatli ol kızım. Onlar seni asla unutmaz. O an hissettim. Bu iş gerçekten bitmemişti. Arabaya bindik. Kerem direksiyona geçti. Ama ben telefonuma bakmaya cesaret edemedim. Titreyen elimle çantamı kapattım. Tam o sırada telefon kendi kendine açıldı. Ekranda tek bir cümle belirdi.
Bu daha başlangıç. Hocanın evinden ayrıldıktan sonra gece boyunca gözümü bile kırpmadım. Hoca bitmedi demişti ve haklıydı. İçimde hala bir ağırlık vardı. Sanki bir şey ruhuma yapışmıştı. Sabah olduğunda Kerem mutfağa gitti. Ben yatağın kenarında oturmuş derin derin nefes alıyordum. Telefonuma baktım. Geceki mesaj hala ekrandaydı. Bu daha başlangıç. Kendime hayır bitecek, bitirmek zorundayım dedim. Tam o sırada kapı çaldı. Kerem kapıya yöneldi. Kapıyı açtığında kimse yoktu. Ama yerde küçük bir kutu vardı. Üzerinde ne isim vardı ne de adres. Sadece siyah bir kurdeleye sarılmıştı. Kerem tereddütle aldı. Masaya koydu. Kutuyu açtığımızda içinden simsiyah bir yüzük çıktı. Taşının ortasında kırmızı bir damla gibi parlayan bir şey vardı. Kerem, bu ne demek oluyor dedi. O an anladım. Bu bir davetti. Kabul edersem onlara bağlanacaktım. Reddedersen savaş başlayacaktı. Hemen hocayı aradım. Durumu anlattım. Derin bir sessizlik oldu. Sonra şu cümleyi kurdu. Elif, bu kutunun gelmesi onlara son hamlesi demek. Eğer kabul etmezsen seni almaya gelecekler. Ama hala şansımız var. Gece yarısından önce o yüzüğü tuzla çevrili bir ateşte yakmamız lazım. Kerem'le birlikte hocanın söylediği hazırlıkları yaptık. Saat gece yarısına yaklaşırken evin salonunda büyük bir çember çizdik. Ortasına metal bir kase koyup içine kömür yerleştirdik. Yüzüğü kasenin içine bıraktım. Hoca telefonda dualar okuyordu. Biz de tekrarlıyorduk. Ellerim titriyordu. Dudaklarım kurumuştu. Son kömür parçasını ateşe atarken aniden ışıklar söndü. O an evin her köşesinden ayak sesleri gelmeye başladı. Bir değil, birkaç tane. Kerem'le birbirimize baktık. Hoca bağırdı. Sakın daireden çıkmayın ama sesler yaklaşırken bir anda salondaki aynada bir şey belirdi. Simsiyah bir yüz, gülümseyen dudaklar. Aynadan bir kol uzandı. Ben bağırdım. Kerem beni çekti. Aynadaki varlık kollarını sallayarak bize doğru hamle yaptı ama çemberin sınırında durdu. Sanki görünmez bir duvara çarpmış gibiydi. O an muskam ateş gibi yandı. Bileğimdeki damarlar gerildi. Hoca son duasını okurken yüzük ateşin içinde kıpkırmızı kesildi. Sonra çatladı. Derin bir çığlık bütün evi inletti. Camlar kırıldı. Lambalar patladı. Gözlerimi kapattım. Bir anlık sessizlik. Ardından hiçbir şey kalmadı. Sadece duman. Kerem derin bir nefes aldı. Bitti mi? Başımı yavaşça salladım. Ama içimde bir şey hala hayır diyordu. O gece sabaha kadar oturdum. Sabah olduğunda hocayı aradım. Hocam, gerçekten bitti mi? Derin bir nefes aldı. Yorgun bir sesle. Şimdilik kızım, şimdilik.
Telefonu kapattım. Pencereden dışarı baktım. Güneş doğmuştu. Her şey normal görünüyordu. Ama masanın üzerinde kül olmuş yüzüğün yanında bir şey vardı. O an kalbim duracak gibi oldu. Külün içinde beyaz bir kağıt, üzerinde sadece iki kelime yazıyordu. Seni izliyoruz. Bir damla yaş yanağımdan süzüldü. O an anladım. Bazı kapılar açıldıktan sonra asla kapanmaz. Hikaye burada sona eriyor. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa sosyal medya hesaplarım üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha fazla insanın hikayesine ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.